ÖZLEYİŞ. Ne zormuş dayanmak yokluğuna akşamları. Çekilip için için ağlamak bir kenarda. Hatırlamak gözlerini dalgın ve sevdalı. Özlemek sonra deliler gibi şarkılarda. Ansızın çarpar kalbim bir vapur düdük çalsa. Sanırım ki geleceksin her zamanki gibi. Gözlerin duygularını ne kadar saklasa, taşacak ellerinden alabildiğine sevgi. Hep bu aldatmaca kahreden beni, bu yokluk. Anılarımın bir bir nefes alıp verişi, sonra apansız üstüme çöken o yorgunluk. Özlemek bir ömrün ağır ağır eriyişi. Karışması akıp giden zamana her şeyin. Susun anılarım, susun. Beni kahretmeyin.